Merhaba arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün de pastane poğaçası yapacağız. Öncelikle 3 yemek kaşığı toz şekerimiz var. 2 çay bardağı suyumuz var. Ilık suyumuz. Bir pakette toz mayamız var. Bunu karıştırıyoruz. İçine 2 çay bardağı da sıvı yağ ilavesi yapıyoruz. Bir tane yumurta ekliyoruz. 2 çay bardağı da süt ilave ediyoruz. Sütümüz de ılık bu arada. 125 gram da tereyağımızı erittim. Tereyağımızı ilave ediyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde artık unumuzu dökmeye başlayacağım. Ama 1 kilo un kullandım arkadaşlar. Ölçü yapmadım. Direkt 1 kilo bir paket un, 2 tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapıyorum. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada şehitlerimiz var. Şehitlerimiz için çok üzgünüz. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Ara ara unumuzu ilave ederek yoğurmaya devam ediyoruz. Biraz daha un ilave edelim. Artık hamurumuzu güzel toparladık. Yumuşak bir hamur elde ettik. Üzerini jelatinle kapatıp 1 saat mayalandırmaya bırakacağız.
Hamurumuz artık bir saat dinlendi, mayalandı. Şimdi yapımına geçebiliriz. Ellerimizi şöyle yağlayıp bezeler yapacağız. Ben biraz büyük tuttum bezelerimi. Poğaçalarımın biraz daha büyük olmasını istediğim için 16 beze yaptım. Tabii siz biraz küçük tutup daha fazla poğaça da çıkarabilirsiniz. Öncelikle bezelerimizi hazırlayalım. Bu arada beyaz peynirimiz var, 125 gram. Onu da ezdim. İçine koyacağım. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi artık elimizle tezgahta açıp peynirimizi koyup içine kapatıyoruz. Tekrardan yuvarlıyoruz toparlayıp.
Ben poğaçalarımı hazırladım bu şekilde. Şimdi yarım saatte tepsi mayası gelmesi için üzerine kapatıp bekletiyoruz. Bu arada üzeri için kabardı artık poğaçalarımız. 2 yumurta sarısı, 1 çay kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı da pudra şekerini ilave ettim. Karıştırıp üzerlerine süreceğim. Şimdi üzerlerine çatalla şöyle şekil de verelim. Artık poğaçalarımız fırına girmeye hazır. 220 derecede pişiriyoruz. Poğaçalarımız pişti arkadaşlar. Çıkarttık fırından. Altı üstü güzel de kızardılar. Şu şekilde yumuşacık da oldular. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.